Selam. İşte bu bir kamera. Ve bütün geliştirme kiti hepsi bir kutuda. Şimdi bakalım kiti aldığınızda evinize geldiğinde neler yapacaksınız? Nasıl fotoğraf çekmeye başlayabiliriz? Kitin içinde karanlık odayı kurmak için kırmızı ışığınız, geliştirici kimyasalı, süpersonik el yapımı kameranız, durdurucu kimyasalı ve bolca fotoğraf kağıdı var. Evet, şimdi o zaman kameranın kutusunu açarak başlayabiliriz. İlk önce kağıdı koymak için kameranın içine karanlık bir ortam yaratmak gerekecek ki kırmızı ampulümüzü takalım. Bir prize veya herhangi bir duya. Tuvalet olabilir burası, kullanmadığınız bir oda olabilir, perdesini kapattığınız bir yer olabilir, arkadaşınızın tuvaleti olabilir. Onun için herhangi bir yerde perdeleri kapatıp sonrasında kırmızı ışığı açtıktan sonra içeri başka ışık girmiyorsa güvendesiniz. O zaman fotoğraf kağıdı kısmını açarak içinden bir adet fotoğraf kağıdını çıkartabilirsiniz. Sonrasında ise kamerayı açıyoruz. Şunların hepsini çıkartalım o sırada. Pikselim var, developer'ım. Hop, kutu yine gitti kenara. Bunu kullandıktan sonra saklamak için yine sürekli her şeyi aynı yere koyarsanız evdeki diğer arkadaşlarınızdan, ailenizden, kimseden laf işitmeden sonsuza kadar karanlık odayı kullanabilirsiniz. Onun için şimdi fotoğraf kağıdından çıkarttığım hemen bir tane kağıdı alıyorum. Ortam kırmızı şu anda. Sonrasında kamerayı açtığımda iç kısmına bu kağıdın bir böyle fırfırlı kısmı var. Daha parlaklı, bir de düz kısmı var. Bu fırfırlı kısmını hafif dokununca da hissedebiliyorsunuz zaten ya da şöyle ışığa doğru yapınca parlıyor. Bu kısım üste bakacak. Yani hemen arkasını koyduğunuz kısım dandik kısım, düz kağıt gibi olan. Onu böyle koydunuz. Yan kısmını zaten biz böyle hafif kıvrıklı yapıyoruz. Koyunca orası kıvrılmış oldu. Tam bir şekilde oturuyor içine. Evet. Sonrasında da bu mıknatıslarının denk geleceği şekilde bakarak böyle kapatmak. Zaten yanlış yaptığınızda anlayacaksınız. Böyle yapıp düşüyorsa biz yanlış yapmadık. Yani siz de çok büyük bir yanlış yapmadınız ama yan çevirip yapınca tamamen tutuluyor. Sonrasında ışıkları açıyoruz tekrar. Ve sonrasında süper bir arkadaşınızı çağırıyorsunuz ki güzel bir fotoğrafını çekelim. Evet Gizem, bir fotoğrafını çekeyim mi, ne dersin?
Tabii ki Erbil, çok isterim.
Süper. Şimdi bir böyle masa lambası kullanabilirsiniz. Herhangi güçlü bir ışık.
Herhangi güçlü bir ışık, güneş ışığı olursa o da süper. Ama evin içindeyseniz de yine güçlü bir ışık da kullanabilirsiniz. Makineyi sabit tutmak çok önemli çünkü birkaç saniye çekeceğiz fotoğrafı. O yüzden elimde böyle tutuyorken ne kadar titremediğimi düşünsem de aslında sizin de görebildiğiniz gibi ufak bir şekilde titreyebiliyorum. Nefesimi tutmak falan da bazen kurtarmıyor. Onun için en iyisi sağlam bir yer bulup onun üstüne koymak. Sonrasında hem mobil uygulamamızı kullanarak enstantaneyi ölçebilirsiniz. Kaç saniyede çekeceğim diye. Pinhole Store yazınca hemen çıkıyor. Adresler hepsi aşağıda var. Bir de onun yerine içinizden sayabilirsiniz ve bakalım nasıl çıkıyormuş deyip sonrasında kendinizi test ederek kameraya iyice alışabilirsiniz.
Pozlama sürelerini söyleyelim mi?
Evet, pozlama süreleri evin içindeyse diyelim ki böyle 1 dakika, 5 dakika, çünkü böyle ufak bir ampul kullanıyoruz diye. Güneşin altında ve güneşli bir günse 3 saniye, 4 saniye. İşte az bulutlu ama bolca güneş var etraftaysa 5 saniye, 15 saniye. Yağmurlu bir gün ama gayet iyiyse 15 saniye, 25 saniye. Karlı bir gün hiç şaşırmayın 3 saniye, 5 saniye kar bir sürü yansıtıyor etrafa. Amacımız bolca güneş ışığının olduğu bir günde objelere çarpan güneşi kameranın içine doğru çağırmak. Onun için gölgeleri değil, güneş altını tercih edin. Şimdi pozlamaya başlıyoruz. Şu an sanki bir 10 saniye iyi gibi Gizem, ne dersin?
Evet derim.
Tamam, geliyor fotoğrafın o zaman. Bunun için de şu öndeki daireyi çevirmem yeterli. Çevirince delik açılıyor zaten. Şimdi hızlı hızlı açıp kapattım ki şimdi gerçek olan 10 saniyelik açılış başladı. Evet, bu süre boyunca Gizem'in sabit durması onun net bir şekilde çıkmasını sağlayacak. Eğer belli kısımlarınızın böyle bulanık bulanık çıkmasını istiyorsanız, diyelim ki elinin, burnunun sürekli orayı oynatıyor olması gerekiyor ki oraları bulanık çıksın. Sanırım tamamlandı.
Evet.
Süper. Şimdi tekrar karanlık oda ortamına geçiyoruz ve evet, şimdi de etraf yine kıpkırmızı. O zaman güvenle artık karanlık odamızı kurabiliriz. Bunun için ilk önce ihtiyacımız olan şey developer. Yani geliştirici. Bunu kabı açtığımızda kitimiz o kadar güzel ki hem karıştırıcı kitiniz var, kabı, aynı zamanda da içinde kimyasalınız var. Bu kimyasalları bir birim bundan koyunca 10 birim su koyuyorsunuz. Yani bunun aslında toplamda 11 katı kadarlık bir kimyasalınız olmuş oluyor. Bu developer, fixer de durdurucu demek. O da yani fixliyor. Yani artık geliştikten sonrasında fotoğrafınız çıktıktan sonra ışığın altına çıkınca fotoğrafınız yanmayacak demektir. Fixer de son banyomuz olacak. Şimdi bunları bir güzel suyla karıştıracağım. Önce developer döküyorum. Bütün şişeyi boşalttım hatta. Sonra çünkü geri kabına koyup veya bu şekilde de kapağını kapatıp buzdolabında saklayabilirim. 6 ay kadar gidebiliyor. Şimdi su bulayım. Evet, suyu da buldum. Kabın geri kalanına da su dolduruyorum. İyice karıştığından emin olmak için de ufak bir sallantı. Şimdi aynısını fixer için de yapalım.
15 milime 150 milim ya, onu da söyle istersen.
1'e 10 oranında.
Ha, şişede 15 milim ya, 1'e 10 oranı söylüyorsun ama o bir ne kadar?
Ha tamam, şişe. <laughs> Evet, Gizem düzeltti. Şişe 15 milim. Onun için 150 mililitre su koyduğunuzda toplam 165 milimetrelik karışımımız olmuş oluyor. İşte. Ama bu milimetreleri ölçmeniz o kadar gerek yok yani. Gördüğünüz gibi fuşuk diye koyduğunuz zaman tamam yeterli dediği zaman aslında yeterli bir şey. Onu da yine denemelerle anlayabilirsiniz. Sonrasında karıştırdık. Bir de bunları durulamak için bir şey gerekecek tabii ki de. Onun için de bu suyu koyduğum kabı direkt kullanabilirim bile. Siz de burada bardak, çanak ne varsa onları kullanabilirsiniz. Tek amacımız burada ilk önce geliştirici kimyasalı sürdüğümüzdeki kimyasalın durdurucu kimyasala karışmaması. Onun için arada muslukta bir suya tutmak olsun, bir kova suya batırmak olsun. Bir şekilde üstündeki kimyasaldan kurtulmak çok iyi olacaktır. Şimdi etraf kırmızı. Onun için kameramızı açabiliriz ve çektiğimiz fotoğrafı banyo etmeye başlayacağız. Onun için açtım. Kağıdımın üzerine çok fazla parmak gezdirmeden kenardan bir yerinden tutup alıyorum. Çünkü parmak izim çıkabilir sonrasında. Yüzeyine çok dokunmuyorum. Sonrasında böyle ters bir şekilde parlak yüzey aşağı bakan bir şekilde hop kutunun içine attım developer'ı. Sonrasında biraz sallıyorum bunu ki iyicene gelişsin, banyo olsun. Şimdi burada ışık değen yerler bu kimyasal sayesinde siyaha dönüşmeye başlayacak. Yani bir gökyüzü varsa çok ışıklı, orası gökyüzü siyah gibi gözüküyor olacak burada. Bu fotoğrafın negatif olduğu anlamına geliyor. Şimdi yaptım. Siyah siyah belirdi. Negatifimiz çıktı. Hemen bir suya duruluyorum şöyle. Ve ardından fixer, yani durdurucu banyomuzu atıyorum. Burada da sabitlenmiş oluyor. Artık dışarı çıkarttığımızda beyaz olan bölgeleri de kağıdın ışığa maruz kalırsa kalsın hiç fark etmez. Kesinlikle dönüşmeyecekler. Evet, bunu da son kez suya tuttuktan sonrasında kurumaya bırakabilirim. Şimdi fotoğrafımın negatifi çıkmış oldu. Geriye yapmam gereken tek şey ya mobil uygulamamızda pozitifini almak veya direkt cep telefonumuzda üstünden ışık tutarak bakalım pozitifi nasıl çıkmış demek. Şimdi onları da deneyeceğiz. Ama öncesinde fotoğrafa bir yakından bakalım isterseniz. Bu şekilde büyük adamlar ama. Oo. Ve işte. Wow. İşte hepimiz. İşte negatif. Evet. Şimdi fotoğrafımızın negatifi çıktı.
Böyle bir şey. Bütün çizgileri belli oluyor. Arkadaki duvar, saçları, gözler, ışığın fazla geldiği için kıvırtmalar. Her şey belli oluyor. Ama bu tamamen renkleri tam ters. Yani siyahlar beyaz, beyazlar siyah. Bunun pozitifini almamız gerekiyor. Bunun için bir yapmamız bir tane alternatif direkt Pinhole Store, bizim kendi yaptığımız Pinhole Store olarak yazılan mobil uygulamayı indirmek ve oradaki sol alt köşedeki butona basarak telefonunda fotoğrafını çekip hop bir anda pozitifini görebilmek aslında. Ama bir yandan da yapacağımız diğer şey ise bunun nasıl kendimiz direkt pozitifini alacağımız. Onun için foto kağıt ünitemizden etraf kırmızı olduktan sonrasında hemen bir tane kağıt daha çıkartıyoruz. Bunun ışığa duyarlı olan kısmı, parlak olan kısmı aşağıya bakıyor olacak şekilde. Yukarı bakıyor şimdi. Bunun da negatifi, bu aşağıya bakıyor. Şu an öpüştüler. Işığa duyarlı kısım yukarı bakıyor. Negatifimiz aşağı bakıyor. Bu şekilde üst üsteler. Sonrasında bunu düz bir yere koyuyorum. Ve cep telefonumu çıkartıyorum. Sonrasında bunlara böyle bastırıyorken üst kısmından telefonumun ana bir görsel ışığını, şu kısmını böylemesine tutuyorum. Sadece 6 saniye kadar. İçimden saydım, hafiften oynattım. Bu yeterli. Sonrasında tam olarak aynı banyo sürecini üstteki kağıdımıza uyguluyoruz. Developer'a koydum. Siyahlar beyaz, beyazlar siyah oldu. Suya tuttum. Diğerine karışmasını engelledim. Fixer'e koydum. İşlem tamamlandı.